Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuz da Gaziantep'ten. Gaziantep deyince herkesin aklına zannediyorum ki Gaziantep'in özellikle dünya çapındaki gastronomisi akla gelmiştir. Sofrası akla gelmiştir. Gaziantep dünyanın en güzel şehirlerinden biri, Doğu'nun incisi. Şimdi karşımızda da Büyük Birlik Partisi'nden Gaziantep İl Başkanımız var. Sayın Orhan Kızılaslan'ı bugün konuk edeceğiz. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz kıymetli vaktiniz için. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ediyorum. Trend TV izleyicilerine, ekranı başında olan herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, ne kadar zamandır görevdesiniz?
3,5 yıldır Gaziantep İl Başkanlığı görevini devam ettiriyorum. Aynı zamanda da Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiyim.
MYK üyesisiniz. Tamam.
Tabii MKYK üyesiyim.
Profesyonel mesleğiniz nedir?
Gazeteciyim. <laughs> Meslektaşız.
Aa, şimdi <laughs> Meslektaş olunca tabii bazı şeyleri daha böyle sıkı konuşabiliriz. Süper.
Evet.
Sayın Başkan, ne görüyorsunuz? Büyük fotoğrafta Türkiye'nin genel hatlarıyla öncelikli sorunlarını ne görüyorsunuz? Yani Gaziantep'ten bağımsız, Türkiye dediğimizde böyle kocaman büyük fotoğrafı önünüze koyduğunuzda size göre, sizin perspektifinizden öncelik sırası nedir?
Şimdi tabii ki öncelik sırası, ben önce şunu diyorum. Önce Gaziantep'i bir tanıtayım ben.
Hı hı.
Gaziantep siyasetini ve Gaziantep'i bir tanıtayım. Gaziantep demin de sizin dediğiniz gibi Güneydoğu'nun Paris'i diyelim. Yani incisi Güneydoğu'nun Paris'i, Gaziantep Güneydoğu'nun Paris'idir.
Hı hı.
Gaziantep siyasette 14 tane vekili bulunmaktadır. Türkiye'nin 9. büyük şehirleri arasındadır.
Hı hı.
Bu 14 vekili işte partilere göre sıralamak istersek 8 tane AK Parti, 2 tane Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti bir tane, Milliyetçi Hareket Partisi bir tane, Deva Partisi bir tane, Hüdapar'da bir tane. 14 tane vekil bulunduran bir şehir Gaziantep. Büyükşehir statüsünde biliyorsunuz dünyanın tanıdığı ve bence de çok başarılı olan bir belediye başkanına sahibiz. Fatma Şahin hanımefendiye sahibiz Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da. İki tane de merkez ilçemiz var. Şahin Bey ve Şehit Kamil.
Hı hı.
Bunlar tabii ki bunlar Türkiye'nin en büyük ilçelerinden örnek. Şahin Bey zannediyorum, yani bakmadım ama Türkiye'nin nüfusu 1 milyon 200 bin. Türkiye'nin 61 mi 62 ilinden büyük bir ilçeye sahibiz. Yani Gaziantep Güneydoğu'nun gerçekten Paris'i, 3,5 milyona yakın nüfusta olan bir ilde yaşıyoruz.
Hı hı.
İki merkez ilçe, kocaman tabii, iki merkez ilçe, 7 yan ilçelerden oluşmaktadır.
Kocaman bir şehir.
Yani Gaziantep deyince bu.
Hı hı.
Büyük bir şehir.
Peki, şimdi Gaziantep bu. Gaziantep'in kendi içinde sorunları, sıkıntıları var. Ama ekonomik dinamikleri açısından da gene bölgenin en büyük, en köklü illerinden biri. Biraz o tarafıyla da bize anlatın.
Şimdi tabii ki Gaziantep'te 5 organize var, altıncısı yolda.
Hı hı.
Altıncısı yolda. 6 organizeye sahip olan Türkiye'nin ender şehirlerinden bir tanesiyiz. Küçüklü büyüklü organizede 1148 tane fabrikamız var.
Hı hı.
Yani 6 organizede 5, işte altıncısı da geri yaklaşık olarak 260 bin kişi çalışıyor.
Çok büyük bir rakam.
Organizede iki, çok büyük bir, yani yaklaşık zannediyorum 40-50 tane ilin nüfusundan fazladır.
Hı hı.
260 bin tane kişiye istihdam oluyor organizede. Mesela şöyle diyebiliriz.
Hı hı.
Avrupa'nın en büyük halı fabrikası Gaziantep'te. Reklama girer diye isim vermeyeyim.
Önemli değil.
Ayrıca
Bizde öyle problemler yok, verebilirsiniz.
yok mu? Yani yine söylüyorum, Avrupa'nın ikinci büyük un fabrikası Gaziantep'te. Abi, Türkiye'nin en büyük çikolata fabrikası yine Gaziantep'te.
Hı hı.
Yani Gaziantep deyince sanayisiyle
Hı hı. Yani şimdi bir şey soracağım. Bu önemli. Gaziantep sanayi açısından niye bu kadar gelişmiş? Ne özelliği var? Yani lokasyonu mu, ulaşımı mı? Yani buradaki zemin ve yatırımcıyı çeken ayrıntı ne?
şöyle Gaziantep'in bir girişimcilik ruhu var. Yani Gaziantep'li çalışkandır.
Hmm.
Gaziantep şöyle söyleyeyim, 24 saat yaşayan bir şehirdir. Yani Gaziantep 24 saat yaşar.
Hı hı.
Yani diğer şehirlere hiç benzemez. Gece ya saat 02'de de gelsen, 03'te de gelsen karnınızın doyabileceği bir restoran, bir lokanta illaki bulursunuz. Yani uyumayan bir şehir demek kesinlikle doğru. Yani bu Gaziantep için geçerlidir.
Hı
Yani hakikaten uyumayan bir şehir.
hı.
Girişimcisi de bu yüzden yani çok büyük. Mesela Gaziantep'linin bir özelliği var. Evladını okutur. İşte Avrupa'da okutur, dünya üniversitelerinde okutur ama tekrar getirir onu işinin başına kor.
Hı hı.
Yani fabrikasının başına kor, dükkanının başına kor, şeyine kor. Yani girişimci babadan, yani babadan, atadan, dededen devam eder gider bu. Yani Gaziantep deyince böyle.
Hı hı.
Ve biraz pandemiden sonra mı ticaret zayıfladı? Yani o bir sanki kırılma eşiği gibi geliyor bana Antep açısından.
Aslında Ama aslında pandemiden önce de pandemiden sonra da hiç kırıl olmadı.
Öyle mi?
Gaziantep, ben yayına hazırlanmazdan önce bazı birkaç kişi bilgi sahibi oldum. Gaziantep'ten dünyanın 175 ülkesine ihracat yapılıyor. Bakın, 175 ülkesine Gaziantep'ten.
Aha.
Ve bu ihracat rakamlarına demin baktım. Yaklaşık 8,5 milyar dolar Gaziantep'ten yapılan ihracat.
Hı hı.
Geçen yıl rakamlarını söylüyorum ben. 2025 rakamlarında Gaziantep'ten 8,5 milyarlık ihracat yapılmış. Ve bu çok büyük devasal bir rakam.
Hı hı.
Yani ondan dolayı ben zannetmiyorum yani Gaziantep'te şey yok. Gaziantep'te organizede çok bir sanayici arkadaşlarla konuşuyorum. İşçi bulamıyorlar. Çalıştıracak işçi bulamıyorlar. Yani Gaziantep'te ben işsizlik sorunu olduğu şeyinde de değilim yani.
Hı
Yani Gaziantep'te iş beğenmeme sorunu var. İşsizlik sorunu yok. İş beğenmeme sorunu var.
hı. Anladım.
Yani Gaziantep hakikaten de bir sanayi şehri.
Yok.
Kesinlikle küçüklü büyüklü.
Hı hı.
Demin de dedim ya, Türkiye yani Avrupa'nın, Türkiye'nin en büyük halı fabrikası, un fabrikası, çikolata fabrikası Gaziantep'te.
Hı hı.
Bakın Gaziantep'in nüfusunun bu kadar olmasına rağmen Gaziantep'te yaklaşık 32 tane holding var. Bakın 32 tane holdingi barındıran bir şehir.
Hı
Yani Gaziantep ekonomisiyle hakikaten sanayisiyle, ekonomisiyle çok güçlü bir şehir.
hı. Peki. Bu o zaman zengin anlamına da gelir.
Tabii ki Gaziantep zengin bir şehir.
Peki,
Tabii ki tabii kesinlikle zengin bir şehir.
aha, aha, tamam. Peki, sorun var mı? O perspektiften sorayım. Yani bu kadar büyük nüfusun olduğu, bu kadar çok ticaretin döndüğü bir kentte de kendi içinde belki problemler var. Bunlar dikkatinizi çeken böyle sorunlar var mı?
Şöyle şimdi yine Gaziantep'in ruhunda var. Yani Gaziantep'in menfaatleri doğrultusunda, siyasi partilerin belki birçok ilde bu yok. Hatta diyebilirim 81 ilin 80'inde de yok. Yalnızca bu Gaziantep için geçerli diyorum. Ben yıllara yakın siyasi tecrübem, işte basın dünyasında olmamdan, iş dünyasında da olmamdan dolayı Gaziantep'te Gaziantep'in menfaatleri doğrultusunda partili partisiz diyelim. Bütün herkes Gaziantep'in menfaatleri doğrultusunda birleşebiliyor. Sağcısı da, solcusu da, muhafazakarı da, liberali de Gaziantep'in menfaati olunca anında bir araya geliyor.
Hı hı.
Bu da Gaziantep'in yani şöyle diyorum, suyundan mı, toprağından mı, havasından mı, Şimdi neden olduğunu siz artık şey yapın ama şehrin menfaatleri olunca hepimiz bir araya gelebiliyoruz. Bundan da kazanan tabii ki Gaziantep oluyor.
Hı hı. Ama şimdi siz böyle söyleyince hiç sorun yokmuş gibi anladım ben.
Yani işsizlik sorunu yok Gaziantep'te. Tabii ki şu var, pahalılık var mı? Çok bir pahalılık var.
Ha.
Şimdi gelelim işin o tarafına.
Hı hı.
Pahalılık var. Mesela hükümetin ben asgari ücretini çok şiddetle eleştiriyorum.
Hı hı.
Şiddetle eleştiriyorum. Asgari ücret çok yetersiz. Yani hatta asgari ücrete şimdi bana kızabilirler. Cumhur İttifakı ortağıyız. Yani asgari ücret sefil ücret gibi diyorum ben.
Hı hı.
Yani kesinlikle bir sefil ücret.
Hı hı.
Yani belki çalışan işte işverenler de bana muhakkak ki şimdi gönül koyabilecekler bana asgari ücret konusunda. Nihayetinde ben de bir işverenim. İki tane gazetem var benim de. Gaziantep Doğuş Gazetesi ve Gazete 27'nin de sahibiyim ben.
Hı hı.
Yani bende de var ama yani
Hı hı. Kişi çalışıyor bünyenizde?
efendim
Kaç kişi çalışıyor bünyenizde?
16.
Hı hı.
16.
16 kişi ekmek götürüyor evine.
Tabii 16 kişi, tabii ki 16 kişi ekmek götürüyor. 16 tane SSK'lı çalışanımız var. Ama tabii ki biz de diyeceksiniz ki asgari ücreti bu kadar eleştiriyorsunuz.
Hı.
Siz asgari ücretten çalıştırıyor musunuz? Biz de asgari ücretin birkaç tık üstünde çalıştırıyoruz. Yani eleştiriyoruz ama asgari ücretin üzerinde. Ama hakikaten asgari ücret çok düşük kaldı. Yani daha asgari ücret açıklandı, açıklandığından bir saat sonra her şeye zam geldi. İşte kiraya zam geldi, marketlere, market raflarındaki etiketler değişti, her şey değişti. Yani hükümetin de burada denetimi maalesef ki zayıf kalıyor. Yani zayıf kalıyor.
Hı.
Bunu eleştiriyorum. Ben bunu söylüyorum. Bu da neden zayıf kalıyor?
Bir sokağa çıktığınızda ne görüyorsunuz? Yani Türkiye'nin ekonomik şartları, hazinesinin durumu, ödediği faiz, bunlar belli. Yani onlar hepsi rakamsal işler. Profesyoneller çıkıyorlar, bunları zaten anlatıyorlar. Yani hangi siyasi partiye oy verirseniz verin bu rakamları bilen, ilgilenen biliyor ve ilgileniyor. Durum belli. Yani mesela şunu merak ediyorum. Benim hekim arkadaşlarım var Gaziantep'te, önemli hastanelerde çalışan, onlardan da duyduğum için. Mesela kira fiyatları Antep'te nasıl?
Şimdi demin de dedim, kira yüksekleri çok yüksek. Evet. Ev fiyatları da yüksek. Yani buradan yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir şehrin muhtelif bir yerin semti var. Oradan bir villa alayım deseniz yaklaşık 2,5 milyon dolar.
Yani belki bu iki, tabii tabii 2,5 milyon dolara kadar burada ev var.
Oo.
Yani belki gidersiniz İstanbul'un en yüksek semtinden yani en de İstanbul'u çok bilmiyorum ama Beylerbeyi veya Nişantaşı diyeyim zannediyorum o taraflar.
Hı. Hı hı.
Yani Beylerbeyi Nişantaşı'ndan daha ucuza bir ev alabilirsiniz. Veya Ankara'da Çayyolu mu diyelim.
Hı hı.
Ankara'da yani işte yeni Oran'dan mı diyelim. Oralardan daha ekonomik şey alınabilir. Ama Gaziantep
Ortalama bir ev nasıl? Yani herkes villa alamaz. Herkesin cebinde 2,5 milyonu yok. Ama iki evladı olan ortalama makul bir ailenin üç oda bir salon, bir apartman dairesi, hani temiz şehrin temiz bir mahallesinde. Hani ortalama öyle bir şey standardı nedir?
ortalama şimdi dün bizim iş yerimize yakın, dün bu ancak bu kadar tesadüf olur. Güzel tam da bizim 300 metre ötede iş yerimizin ötesinde depremden dolayı yıkılan bir bina vardı. Orası bitmişti.
Ha,
Ben de merak ettik. Arkadaşımızla birlikte giderken dedim ki ya hele bir soralım yani bilgi mahiyetinde. Hakikaten de girdik dün saat 18 evet 18 sıralarındaydı.
tamam.
85 metrekare. İki oda, bir salon.
Aha. İki oda.
İki oda, bir salon, her katta dört daire. Yani müteahhit de öyle yapmış ve çok da bir şey semt değil.
Tamam.
Yani burası bizim Gaziantep'te Kırkayak dediğimiz çok da böyle lüks olmayan yani ortalamanın da biraz daha altında diyelim.
Ortalama bir yer. Tamam. Öyle mi?
Altında evet daha dedim ki ne kadar mutfağı ve vestiyeri yok.
Tamam.
Yani 6,5. Yani tabii 6,5.
Oo.
Yani 150 bin dolar da tekabül ediyor.
Hmm.
Bakın
Yani demek ki bizim kolay kolay ev alamayacağımız <laughs> ihtimali giderek artıyor.
kesinlikle katılıyorum.
Gazeteci milletinin zaten helal parayla ev alması falan mümkün değil.
Yani
Gazeteci milleti karnını doyurabiliyorsa ona şükrediyor da.
ya
<laughs> Şimdi siz meslektaş olunca böyle rahat konuşuyorum tabii. Şimdi Başkan Bey, tabii şartlar zor.
tabii biz
Yani Türkiye'nin şartları zor, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum zor, dünya başka türlü bir dönüyor, güvenlik problemi de var. Yani etrafımıza bakıldığında Rusya'dan, Ukrayna'dan, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan aşağı doğru İran şimdi hedef. Ondan sonra Irak, Suriye'de yaşananlar. Bir de bizde bir taraftan da bütün bu problemlerin dışında bir proje yürüyor. Terörist Türkiye projesi. Ve bu bölgenin hem ekonomisi hem sosyolojisi açısından hem ticareti açısından son derece önemli bir proje. Bunun yansıması nasıl? Yani partinin genel olarak tutumunu biliyorum ben ama hani iki cümleyle sizden duyayım, sonra bir sorum daha var, vaktimiz kalmadı.
ya Şöyle söyleyeyim, bir defa biz terör, yani şöyle terörle olan şeye bizim partimizin genel başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin de bir çok güzel bir söylemi var. Terörle müzakere edilmez, mücadele edilir. Aynı biz de parti Sayın Genel Başkanımızın direktifleri doğrultusunda gidiyoruz. Ben de diyorum terörle müzakere edilmez, mücadele edilir. Terörist başıyla tamam mı müzakere edilmez, mücadele edilir. Yani biz bu çözüm sürecine partimiz olarak, şahsım ve partimiz olarak da tamamıyla karşıyız. Yani böyle bir şeyi asla kabul etmiyoruz.
Hı.
Hatta ben bu şunu diyorum, yani bu terör komisyonu İmralı'ya giderken keşke birkaç şehidin evine uğrayarak konuşarak gitselerdi. Keşke ya çat kapı bir şehit, birkaç şehit evine girseler, öyle gidip bir ziyaret etselerdi daha da iyi olurdu. Yani çünkü ben şunu söylüyorum, asla ve asla buna karşıyım. Asla. Yani şimdi bunu böyle diyeyim. Şimdi gelelim bir de şeye, ben mülteci. Ben Gaziantep'te mesela bizim yaklaşık 400 bine yakın Suriyeli var. Yani bu daha da fazla olabilir.
Hı hı.
Ben eksiği olacağı kanaatinde değilim. Şimdi bunlar Gaziantep'e geldi mülteci. Bakın asla bu yanlış anlaşılmak istemiyorum. Mülteci düşmanı değilim. Yalnız oradaki örf ve adetleriyle Gaziantep'te yaşamaya başladılar.
Tamam.
Yani şimdi diyeceksiniz ki nasıl?
Hı hı.
Şimdi hiç bizim parkın içinde yani ayakkabıyla çimenlerin üzerine basmadığımız yasak olan yere geliyor 10 tane Suriyeli geliyor oraya işte sofra şeyin, piknik şeyini koyuyor, o çimlerin üzerinde piknik yapıyor. Onu da oradan kaldırmak mümkün değil. Hani Nuh değil peygamber demiyor ya. Kendi örf ve aneneleriyle Gaziantep'te yaşamaya çalışıyorlar. Şimdi Gaziantep'te de buna alışık olmadı ve bundan ilgili uyum sorunu yaşıyorlar. Diyeceksiniz ki kaç yıldır yaşıyor musunuz? Maalesef kaç yıldır yaşıyoruz.
Ama kaideler, kurallar uygulanmıyor o zaman Sayın Başkan.
Yani şöyle uygulansa da dinlemiyor. Dinlemeyen bir kesim var.
Ama o da şu, ben onu hiç kabul etmiyorum.
Dinlemeyen.
Yani size tezat olmak için söylemiyorum ama şimdi yurt dışına gittiğin zaman işte hani Avrupa'ya ya da Amerika'ya gittiğin zaman oranın kaidesine, kuralına adamı uydurtuyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Ama orada
Kafana göre hareket edemezsin. Şimdi o irade ortaya konuyor mu acaba?
ama
Emin miyiz bundan?
şöyle ama Naim Hanım, oradaki yani Avrupa'da ben de gittim, yani çeşitli ülkelere gittim. Ben de Finlandiya'ya, Almanya'ya gittim, Yunanistan'a, Rusya'ya, yani Hollanda'ya gitmediğim yer hemen hemen meslek icabı kalmadı. Orada kurallar katı.
Hı hı.
Bizi mesela Gaziantep'te ben Almanya'ya gittiğimde Hannover'de de, Berlin'de de, Frankfurt'ta da, Gaziantep'te derneklerini ziyaret ettim. Yani mesela Frankfurt'ta yaşayan Gaziantep'liler Derneği'ne konuk oldum.
Hı hı.
Bizim orada Gaziantep'liler gittikleri yere uyum sağlıyorlar. Neden uyum sağlıyorlar? Orada kurallar katı.
Hı hı. İşte bunu söylemek istedim.
Kurallar çok katı.
Hı hı.
Evet, bizde kuralsızlık var. Kurallar katı değil. Şimdi adam Suriye'den gelmiş. Tamam mı? Kurallara uymuyor. Kuralı koysan nereye göndereceksin? Gidecek yeri de yok.
Hı hı.
Savaşın olursa bir savaş var orada. Şimdi demiyorum. Önce
Yo, hayır öyle değil. Yani şimdi siz Almanya'da da Avrupa'da da Amerika'da da uygun olmayan bir şey yaptığınız zaman kelepçeyi takar bir gece içeride yatırırlar. Aklın başına gelir sen de 100 kişiye söylersin. Herkes gardını alır. <laughs> Yani bu işler böyle başkan bey, yapmayın Allah aşkına.
ama tamam kabul ediyorum da şimdi orada demin de dedim ya, şimdi orada kural var, kural.
Değil mi? Evet, evet.
Şimdi kuralı olan bir şeyde bunu burada yapmanız mümkün değil.
Evet, evet.
Türkiye'de de hiçbir ilinde yapamazsınız. Hiçbir ilinde. Yani daha biz sağlamız, biz onlara benzemedik. Yani bir de yani biz,
Ay evet doğru. Doğru diyorsunuz. <laughs> Maya sağlam olduğu için o. O mayadan geliyor.
evet tabii tabii biz sağlamız, biz onlara benzemedik. Yani Allah esirgedi. Ya biz onlara benzeseydik.
<laughs> Doğru diyorsunuz.
Yani bir de o var.
<laughs> Çok keyifli bir sohbetti. Vallahi tadı damağımda kaldı. Keşke daha çok zamanımız olsaydı da biraz daha konuşabilseydik. Eksiğiyle noksanıyla beni affedin ama hiç vaktimiz kalmadı.
Eyvallah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyoruz.
Naime Hanım, ben bir de şunu söyleyeyim.
Lütfen buyurunuz.
Gaziantep'le ilgili bakın, mutfaklar dünyalar dünya isimleriyle anılır. İşte İtalyan mutfağı, İsveç mutfağı, Fransız mutfağı.
Aha,
Dünyada tek şehir Gaziantep mutfağıyla anılıyor. Dünyada bakın.
aynen öyle. Aynen öyle.
Yani biz bir gastronomi kentiyiz aynı zamanda. Demin dedim ya, Gaziantep mutfağı dünya mutfak literatürüne tek isimle, il ismiyle geçen tek şehir bu Gaziantep.
Hı hı. Gerçekten öyle. Ve şunu söyleyeyim, dünyanın her tarafında özellikle bu işleri seven, lezzeti seven, damak zevkini seven, bu işlerle ilgilenen, gastronomiyle alakadar olan, okuyan yazan herkesin de çok yakından bildiği bir sofra, Gaziantep sofrası.
Yani
O da bizim tabii gurur nişanemiz değil mi? Yani
tabii ki kesinlikle onu diyorum ben. Dünyanın tek gastronomi şehri Gaziantep il olarak.
hı hı, gerçekten.
Yani il olarak. Bunda da Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in çok büyük katkıları oldu.
Evet.
Yani ben bu konuda da emeği geçen herkese, her kesime teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu arada da Naime Hanım, sizi de Gaziantep'e bu yayın vesilesiyle bir davet ediyorum.
Çok teşekkür. Buyurun. Ya öyle bir tek davetle kurtulamazsınız Başkan Bey.
Hiç kesinlikle bir başımın üstünde
Niye? Davetle kurtulamazsınız. Hele şu işler biraz hafiflesin.
olsun.
Meslektaş olunca tabii aynı dilden konuşmanın keyfi de başka oluyor. Daha çok görüşelim.
Hukukumuz ilerledikçe bakarsınız bir gün geliriz oradan yayında konuşuruz. Bir de Gaziantep'i ben yıllardır görmüyorum. En son 2009'da gelmiştim. Kısmet olursa o büyük değişimi de görürüz.
O zaman Naime Hanım, ben sizden buradan sözünü alıyorum. Sizi Gaziantep'te ağırlamaktan büyük bir şeref duyacağım.
Söz. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Sağ olunuz katkınız için Sayın Başkan.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Çok selamlar. Sevgili izleyiciler, Büyük Birlik Partisi'nden Gaziantep İl Başkanımız Sayın Orhan Kızılaslan canlı yayın konuğumuzdu.
Sağ olun, eyvallah.
Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.